Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Çalışanlarla aramızdaki mevcut sorunları bir an önce çözüp işimize dönmeliyiz. Arkadaşlar, aramızdaki sorunlar dendiğinde sorunların varlığı zaten kabul edilmiş oluyor. Mevcut var olan demektir. Ancak burada gereksiz kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Hazırladığı projeler ve aldığı kararlar iş yerinde kısa sürede yükselmesine neden oldu. Arkadaşlar, iş yerinde yükselmek olumlu bir şeydir. Yani istenen bir durumdur. Neden olmak ifadesi genellikle olumsuz durumlarda kullanılır. Dolayısıyla burada neden olduğu yerine sağladı ifadesinin kullanılması gerekir. Yani bu cümlede yanlış sözcük kullanılmış. Bunu da geçiyorum. Yeni meslek hayatına başlayan genç mühendislerin heyecanları yüzlerinden okunuyordu. Arkadaşlar, bu cümlede kastedilen yeni meslek hayatı değildir, yeni başlayandır. Dolayısıyla sözcük yanlış yerde kullanılmıştır. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Böyle bir sorumluluğu tek başına yüklenmesi onun ne kadar özgüvenli olduğunu gösterir. Bu cümlede bir hata yok. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur. E seçeneğine de bakalım. Yapılan çalışmalar ve önlemler bu işin çok fazla önemsendiğini ispatlıyor. Arkadaşlar, çalışma yapılır ancak önlem yapılmaz. Buraya alınan sözcüğünün yazılması gerekir. Bu da bir fiilimsi olduğu için burada fiilimsi eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.